Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz, onur verdiniz.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin meclisteki grup toplantısındaki konuşmasında AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın gezi eylemlerine katılanlara yönelik kullandığı sürtük ifadesini hatırlatarak muhafazakar genç kadınlara seslenerek bunlar sizi de hakaret eder, CHP eski CHP değil, artık beraberiz dedi.
Muhafazakar genç kadın kardeşlerim, size de iki çift lafım var. Bunların ne yaptığını biliyorsunuz. Gezi olayları dolayısıyla bu ülkenin annelerine, bu ülkenin kadınlarına nasıl hakaret edildiğini biliyorsunuz. Yarın döner bunlar size de hakaret ederler. Bize hep gelip CHP'yi kötülediler diyecekler. Şuna inanmanızı isterim. CHP eski CHP değil, siz de eski siz değilsiniz. Artık beraberiz, artık birlikteyiz. Aynı değerleri savunuyoruz, aynı değerleri savunmaya devam ediyoruz.
Konya ziyaretinden notlar paylaşan Kılıçdaroğlu kendisine İslamcı paramiliter yapılanma Sadat'ı soranlara ise biz Kuvayi Milliyeciyiz, asla korkmayın ifadelerini kullandı.
Sadat'ı sordular. Biraz böyle endişeyle acaba seçim güvenliği olur mu? Onlara da söz verdim. Biz hayatta olduğumuz sürece, son Cumhuriyet Halk Partili hayatta olduğu sürece, ayakta olduğu sürece, mücadele ettiği sürece Sadat ve benzerlerinden asla çekinmeyin, asla korkmayın. Çünkü biz Kuvayi Milliyeciyiz.
MHP'ye oy verenlere de seslenen CHP lideri Sadat Yönetim Kurulu Başkanı Melih Tanrıverdi'nin başka bir devlet kurmaya çalıştıkları yönündeki açıklamalarını hatırlatarak MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yi şikayet etti.
Milliyetçi arkadaşlarıma da, ülkücü kardeşlerime de seslendim. Sizin patronunuzun, geçmişte patronunuzun desteklediği iktidar yani Cumhur İttifakı, ben bayrağı kaldıracağım diyen, Türk bayrağını kaldıracağım, yerine başka bayrak koyacağım diyen adam onların yanında. Biz karşısındayız.
Kısır gündemlere sıkışmıyoruz. Algı operasyonlarına bakmıyoruz.
MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin meclisteki grup toplantısında konuştu. Partisinin düşen oy oranları ile ilgili kamuoyu araştırmalarını gündemine taşıyan Bahçeli anket şirketlerini hedef aldı.
Sizler Bizi hafife alacaksınız, günü geldiğinde ağırlığımız altında ezilmekten de kurtulamayacaksınız. Anketler partimizi ha yükseğe çıkarmış, ha dibe çekmiş, ha uçuruma uçurmuş, ha uçurumdan itmiş, hiç ama hiç önemli değildir. Ellerinde ne geliyorsa onu yapsınlar.
Bahçeli erken seçim tartışmalarına ilişkin olarak da demokratik randevunun tarihi 2023 yılının Haziran ayıdır derken CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na adamsan açıkla diyerek Cumhurbaşkanı adayı olup olmadığını sordu.
Cumhuriyet Halk Partisi kayıptır. Diğer marjinal zillet partileri su kaynatmış ve kenara çekilmişlerdir. Sırayı erken seçim yaygarasının koparılması alınca hepsi kuyruğa girmektedir. Bunlar bir süre sonra söyledikleri yalanlara kendileri de inanacak kadar akıl ve zeka yoksun olduklarını her seferinde ispat etmektedir. Sayın Kılıçdaroğlu, bal yapmayan arı gibi vızıldamayı bırak, mertsen çık söyle, adamsan kararını açıkla, aday mısın değil misin?
Aziz milletim, değerli basın mensupları, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum.
AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Beştepe'de bakanlarla düzenlenen ve yaklaşık 2 saat 30 dakika süren toplantının ardından açıklama yaptı. Tüm memurların ek göstergelerinde 600 puan artışa gidileceğini açıklayan Erdoğan, asgari ücrete Temmuz ayında zam beklentisine dair ise yılbaşını işaret ederek olumsuz bir sinyal verdi.
Memurlarımızın tamamına teşmil ettiğimiz ek gösterge artışıyla çalışanı ve emeklisiyle tüm kamu görevlilerine verdiğimiz sözü tutuyoruz. Temmuz ayındaki enflasyon farkı artışlarıyla ücretlileri biraz daha rahatlatacağız. Yılbaşında ise tüm çalışanların durumlarını ekonomide gelinen noktaya uygun şekilde gözden geçirerek herkesin hakkını almasını temin edeceğiz.
Türkiye'de teknik anlamda enflasyonun olmadığını, fiili anlamda bir hayat pahalılığı sorunu olduğunu öne süren Erdoğan, politika faizini düşürmeye devam edeceklerini söyledi.
Sayın Başkan, niçin faizi düşürmekten bahsediyorsun? Teşhis yanlış olunca tedavi de istenilen neticeyi vermez. Dünya genelinde halihazırda 136 ülkenin Merkez Bankası enflasyon oranlarının altında faiz politikası uyguluyor. Buna rağmen Türkiye için eskinin köhne enflasyon faiz denkleminde ısrar etmek gafletten kaynaklanmıyorsa alenen ihanet teşebbüsü demektir. Sorunun bir tarafında vatandaşlarımızın bir kısmının tasarruflarını hala döviz cinsinden yapmaktaki ısrarı vardır.
Sorunun diğer tarafında ise büyüyen üretimimizin gerektirdiği ithal girdilere ve şirketlerimizin genişleyen küresel ağlarının ortaya çıkardığı ihtiyaca bağlı döviz talebi vardır.
Arkadaşlar derebeyliğini görüyor musunuz?
5 dakika ara. Şu anda bakın 5 dakika sonra burada olun.
Bak bunun adı derebeyliğidir.
Elazığ İl Genel Meclisi Haziran ayı son toplantısında MHP Grup Başkan Vekili Osman Dilek'le İl Özel İdaresi Meclisi Başkanı AKP'li İbrahim Şerbet arasında tartışma yaşandı.
Meclisi terk ediyor bak. Buyurun devam edin arkadaşlar. Buyurun devam edin. Muhataplar gelsin burada cevap versin ha.
Dilek'in kürsüdeki konuşması sürerken Meclis Başkanı Şerbet'in toplantıya ara vermesi üzerine MHP'li meclis üyeleri toplantıya katılmayarak AKP'lileri protesto etti. MHP'li Osman Dilek, AKP'li Şerbet'e adaletli olmadığını söyleyerek "Sizin Cumhur İttifakınız bu mu?" diye sordu.
Köy kahvesinde konuşur gibi bizim kurumsal kimliğimizi hakaret ediyor. Bizlerin hepsini yalancılıkla itham ediyor. Meclisi zan altında bırakıyorlar.
AKP iktidarının koruduğu ve yaygınlaşması için her türlü olanağı sağladığı Kur'an kurslarında çocuklara yönelik istismar, taciz ve şiddet olaylarının sayısı gitgide artarken son olarak Erzurum'daki Hacı Bahattin Evgi Kur'an kursundaki cinsel istismara yönelik davanın ardından velilerin tepkilerini gösterdiği Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, istismarların haberleştirilmesinden rahatsız olduğunu açıkladı. İstanbul'da düzenlenen 41. İl Müftüleri İstişare Toplantısında konuşan Erbaş, rahatsızlık gerekçesi olarak Kur'an kursları üzerinde çok sinsi düşmanlıklar üretmeye yönelik çalışmaları olduğunu öne sürdü.
Kur'an kurslarımız üzerinde çok sinsi düşmanlıklar üretmeye yönelik çalışmalar var. Bunların farkında olalım. En azından 2000 civarında yatılı Kur'an kursumuz var. Asla her zaman mücadele ettiğimiz, her zaman olmaması için gayret ettiğimiz bir olay oluyor. Pek çok yerlerde oldu. Onun üzerinden bütün genelleme yaparak Kur'an kurslarımızı yıpratmaya çalışan, hocalarımızı yıpratmaya çalışan bir takım anlayışlar, çalışmalar var. Bunun da farkında olalım.
Değerli seyirciler, çok az bir süre kaldı ama hemen hızla belirtmek istiyorum.
İktidarın sopası Radyo Televizyon Üst Kurulu, iktidarın yanlışlarını halka göstererek gerçekleri öğrenmelerini sağlayan tarafsız yayın yapan medya kuruluşları üzerindeki baskısını giderek artırıyor.
Yapılandırılması
Tele1 Genel Yayın Yönetmeni Merdan Yanardağ son dönemde AKP çevrelerinin hedef aldığı televizyon kanallarına kestiği para cezalarıyla iktidarın sopası haline gelen Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun itiraz süreçleri devam eden ve kesinleşmemiş cezaları da dahil ederek alacakları vergi dairesine aktardığını açıkladı. 1 milyon 800 bin liralık borcun ödenmemesi durumunda kanalın haciz ve lisans satışı tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu pazartesi günü programında açıklayan Yanardağ, seyircilerine dayanışma çağrısında bulunarak "Tele1'i yalnız bırakmayın, bu ablukayı her zaman olduğu gibi hep birlikte kıralım" dedi.
siyasal baskılarla, tehditlerle sindiremediler. Cezalarla susturamadılar. Şimdi bizim lisansımızı satmakla tehdit ediyorlar. Hain bir saldırı altındayız. Bir girişim altındayız. Biz halkımızın manevi desteğiyle, ki sözünü ettiğim destek budur, esas olarak sizin bu çemberinizi de bu ablukanızı da kıracağız. Hiç merak etmeyin.
Muğla'nın Milas ilçesindeki Akbelen Ormanı'nda İçtaş Limak ortaklığındaki YK Enerji'ye ait kömür madeni işletmesi için açılan davadaki bilirkişi raporu sonuçlandı. Raporda 4 akademisyen bu madenin geri dönülemez tahribatlara neden olacağını belirtirken 2 akademisyen ise enerji üretimini baz alarak kamu yararı gördü. İçtaş Limak ortaklığındaki şirket Akbelen Ormanı'nda ÇED sürecine tabi tutulmadan sadece bir izinle maden işletmesi açmaya çalışmış, çalışmalar sırasında orman yangınını fırsat bilip en az 105 ağacı katletmişti. Bölgede nöbete başlayan İkizköylüler ve çevre örgütlerinin madene karşı açtığı iptal davasında mahkeme itirazlar üzerine bilirkişi keşfinin tekrarlanmasına karar vermiş, bilirkişi raporu tamamlanana kadar maden işletme izninin yürütmesini durdurmuştu. 9 Eylül Üniversitesi, Ege Üniversitesi ve Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden 7 akademisyenin hazırladığı 43 sayfalık raporda özetle kesilecek ağaçlarla birlikte alanın ormansızlaşacağı, erozyona açık hale geleceği ve rehabilitasyon çalışmalarıyla mevcut orman yapısının tekrar geri getirilmesi mümkün olmayacağı belirtildi. 4 akademisyen maden ocağının oluşturacağı olumsuzluklara dikkat çekerken 2 akademisyen de madenden enerji sağlanacak olmasının kamu yararı olduğunu öne sürdü. İkizköylüler rapordaki eksikliklere dikkat çekerken öte yandan 4 bilirkişinin maden işletmesini olumsuz değerlendirmeleri o projenin yasaklanması için yeter de artar bile dedi.
Limak son kalan ormanlarımızı kesiyor.
Mimarlar Odası Ankara Şubesi'nin açtığı davada tarihi Ankara Garı yerleşkesini özelleştiren planların iptaline karar verildi. Cumhuriyet'in simge kamusal alanlarından olan tarihi Ankara Garı yerleşkesi önce ikiye bölünmüş, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın kurucusu olduğu vakıf tarafından kurulan Ankara Medipol Üniversitesi'ne tahsis edilmiş ve plan değişikliğiyle alan özel üniversite alanı ilan edilmişti. Mimarlar Odası Ankara Şubesi Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından onaylanan imar plan değişikliğini yargıya taşımış, Ankara 9. İdare Mahkemesi davayı reddetmişti. Mimarlar mahkemenin verdiği red kararını Ankara Bölge İdare Mahkemesi'ne taşıdı. Ankara Bölge İdare Mahkemesi 9. İdare Mahkemesi'nin red kararını kaldırdı ve davayı esastan görüşerek planları iptal etti. Kararı olumlu olarak değerlendiren Mimarlar Odası Ankara Şube Başkanı Tezcan Karakuş Candan, Cumhuriyet değerlerini ve kamusal mekanları korumaya, bilimin rehberliğinde sağlıklı kentleşme mücadelemize devam edeceğiz, dedi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı kullanılmayan havalimanlarına ilişkin bir açıklama yaptı. Açıklamada 76 milyon liraya yapılan ve açıldığı 2020 yılından beri hiç kullanılmayan Balıkesir'deki Merkez Havalimanı'na dair Balıkesir Havalimanı gerektiği anda kullanılmak üzere açık tutulmaktadır denildi. Yapılan açıklamada 88 milyon liraya yapılan 38 personelin çalıştığı ve 10 yıldır kullanılmayan Çanakkale'deki Gökçeada Havalimanı'na ilişkinse stratejik öneme sahip olduğu ifade edilerek Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden ön izin alınmak kaydıyla genel havacılık hizmeti vermektedir. Anakarayla ada arasında ambulans uçak, helikopter ve devlet hava araçları kullanılarak hasta nakilleri yapılmaktadır denildi. Açıklamada Çıldır Havalimanı'nın devlete maliyeti olmadığı ve sözleşme gereği devlete gelir getirmek üzere işler halde olduğu belirtildi. Tokat Havalimanı'nda yolcular tarafından aktif bir biçimde kullanıldığı ifade edildi. Yolcu garantisi tartışmalarına da yanıt verilen açıklamada, bu havalimanlarımızın hiçbirinde yolcu garantisi bulunmamaktadır. Direkt gelir akışı sağlanarak diğer projelere bütçe sağlanmaktadır denildi. AKP hükümetinin 25 yıl boyunca tarifeli seferler yapılmayacağı konusunda İstanbul Yeni Havalimanı'nı işleten şirketlere garanti verdiği Atatürk Havalimanı'ndaki cihazların, yolcu köprülerinin ve bagaj sistemlerinin sökülerek başka havalimanlarına taşındığı açığa çıktı.
Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nün hazırladığı rapora göre birçok cihazda açılışını 25 Aralık 2021'de AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın yaptığı Gaziantep Havalimanı'nın yeni terminal binasına kuruldu.
Nasıl, beğendiniz mi? Güzel mi? Beğendiniz mi?
Raporda Atatürk Havalimanı'nda 2019 yılında kapatılmasına rağmen 20 memur ve 807 sözleşmeli olmak üzere toplam 827 personelin çalışmaya devam ettiği de açıklandı.
Ekonomik kriz ve hayat pahalılığı milyonlarca insanın yaşam koşullarını gitgide daha kötü bir hale getirirken yurttaşların gerçek sorunlarını görmezden gelen AKP'li yerel yönetimler astronomik harcamalar yapmaya devam etti. Son olarak Hatay'da AKP'li Mehmet Hacıoğlu idaresindeki Reyhanlı Belediyesi'nin 23 Kasım 2020 tarihinde ihalesine çıktığı Yenişehir Gölü çevresinin Millet Bahçesi olarak düzenlenmesi projesine 4 milyon 600 bin liraya imzalanan sözleşmesine ek olarak 17 Mayıs'ta yolların beton asfaltla kaplanması için yapılan 2 milyon 170 bin liralık ihaleyle toplamda 6,7 milyon lira harcadığı ortaya çıktı.
Muhalif kanallara milyonluk cezalar kesen ve iktidarın sopası gibi hareket ettiği gerekçesiyle eleştirilen Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun Yunus Emre Enstitüsü ile birlikte düzenlediği çalıştayın maliyeti belli oldu. 6. Sırbistan'da düzenlenecek organizasyon için imzalanan sözleşmeyle birlikte dijital çağda medya okuryazarlığı ve Türkçe çalıştaylarının toplam maliyeti 2.894.440 liraya ulaşıyor.
Okuryazarlığı ve medya okuryazarlığı ile birlikte.
Sırbistan 649 bin lirayla RTÜK'ün en fazla para harcadığı ülke olurken çalıştay düzenlenen diğer ülkelerdeki maliyetlerse Belçika'da 396 bin, Macaristan'da 395 bin, Romanya'da 389 bin, Avusturya'da 632 bin, Fas'ta ise 610 bin lira oldu.
Üyelerine istifa baskısı yapıldığı yönünde haberlerle gündeme gelen Yükseköğretim Kurulu'nda önceki hafta AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın deprem niteliğinde kararıyla 6 kurul üyesinin görevden alınmasının arka planındaki gelişmeler açığa çıktı. Bir günün haberine göre YÖK kaynaklarından görevden alınan isimlerin eski başkan Yekta Saraç'la bağlantıları olduğu ve yeni başkanla uyum içinde çalışmadıkları öğrenildi.
Dolayısıyla görev sürem iki dönemi tamamlanmış bir şekilde bitmiştir.
Konuya ilişkin YÖK kaynaklarının alınacak her karara Yekta Saraç müdahil oluyordu. Bir alo Yekta durumu vardı adeta. YÖK'ten elini çekmek istemedi. Aklı tamamen burada kaldı. Her kararda ona sorulan bir durum vardı. Bu görevden almalar da bu yüzden gerçekleşti. Erol Özvar'ın üyelerle herhangi bir problemi yoktu. İstifa baskısı da olmadı. Hepsiyle de güzel vedalaştı. Aktarımını yaptığı belirtildi.
Hata yaptığımız zaman ikazlarınızı hiç şüphesiz alacağız ve dikkat.
AKP iktidarının sanatçılar ve gençler üzerindeki baskısı son dönemlerde sık sık gündeme gelen konser yasakları ve bahar şenlikleri iptalleriyle devam ederken Kayseri Erciyes Üniversitesi'nden yansıyan görüntüler dikkat çekti. Üniversitenin büyük bir kitlenin bir araya geldiği 21. Öğrenci Bahar Şenliklerinde neredeyse alana sığmayan on binlerce gencin hep bir ağızdan İzmir Marşı'nı söyledi. Görüntüler kısa sürede sosyal medyada gündem olurken öğrencilerin performansına övgü yağdı.
Müzik susturulamaz. Çünkü müzisyenler susmaz.
Müzik yasağına karşı 1134 müzik yorumcusu, besteci, söz yazarı, aranjör, müzik yapımcısı, müzik yazarı ve menajer ortak açıklama yaptı. Müzik susturulamaz, müzisyenler susmaz başlıklı açıklamada pandemi tedbirleri gerekçe gösterilerek müzisyenlere yönelik yasaklar ve kısıtlamaların birçok müzisyeni derin bir yoksulluğa mahkum ettiğine dikkat çekilirken, tüm bunlar yetmezmiş gibi şimdi de peş peşe gelen konser yasaklarıyla iktidarın sanat ve sanatçılar üzerindeki baskıları son bir ayda yeni bir boyuta geçti denildi.
Mutluluğu ya da mutsuzluğu yasaklayabilir misiniz?
91 yaşındaki sanatçı Rüçhan Çamay'ın ilk imzacılarından olduğu bildiride bizler yaratmak istediğiniz gri dünyayı her zaman şarkılarımızla, türkülerimizle, danslarımızla gökkuşağının tüm renklerine boyamaya devam edeceğiz ifadelerine yer verildi.
Büyük yanılgı içindesiniz. Bu ülkenin tek sahibi değilsiniz. Bu ülkenin sahibi hepimiziz ve bu hepimizin içinde sizin kadar biz de varız.
As Aksan Cosmetics, we are taking firm steps towards becoming the
A'dan Z'ye tüm ürünlere zam yağmuru devam ederken bir zam haberi de kozmetik sektöründen geldi. Aksan Kozmetik Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Kutanoğlu, petrokimya ve enerji fiyatlarındaki artışın kozmetik sektöründe ciddi maliyet kalemi olduğunu belirtti. Kutanoğlu söz konusu artışların raflara da %30 ila 40 oranında artış olarak yansıyacağını aktardı.
Tezgahımızdan 1 liraya çıkan bir private label.
Kutanoğlu çalışanlara asgari ücret zammının ardından ilave %20 zam yaptıklarını, bu artışın maliyetlerle birlikte raflara yansıyacağını söyledi. Kutanoğlu zamların Temmuz değil ama Ağustos ayında yansıyacağını düşünüyorum dedi. Gün aşırı fiyatı artan motorine 8 Haziran Çarşamba günü geçerli olmak üzere rafineri çıkış fiyatlarındaki değişiklik gerekçe gösterilerek pompa satış fiyatlarına 1,93 lira zam yapıldı. Dev zamla birlikte motorinin litre fiyatı ise İstanbul'da 27,82 liraya, Ankara'da 27,92 liraya, İzmir'de 27,93 liraya yükselecek. Yeni tarifeyle bir yılda %286 zamlanan motorin 30 liraya doğru hızla ilerlerken İstanbul'da 26,23, Ankara'da 26,34, İzmir'de 26,35 liraya satılan benzinde bu sefer pas geçilerek gecenin zamsız kapatılacağı öğrenildi.
Bu konularda yani görüş ayrılığı içindeyiz. Doğru, haklısınız.
İsveç menşeli Expressen hükümet kaynaklarına dayandırdığı haberinde Ankara'nın İsveç Savunma Bakanı'nın kovulmasını talep ettiğini öne sürdü. Gazeteye konuşan bir kaynak AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İsveç Başbakanı Magdalena Andersson'dan Savunma Bakanı Peter Hultqvist'in görevine son vermesini istediğini söyledi.
YPG, PKK hiçbir ayrım yok.
Peter Hultqvist 2011 yılında Borlänge kentinde PKK'nın düzenlediği 33. yıl kutlamalarında bir konuşma yapmıştı. Ankara'nın NATO üyeliğine onay konusunda İsveç'le pazarlığı sürerken Hultqvist yakın zamanda yaptığı açıklamalarda 2011'deki etkinliğe katılmakta bir sorun görmediğini söyledi.
Till den fond som NATO upprättat för stöd till Ukrainas väpnade.
İtalya'nın Ankara Büyükelçisi Giorgio Marrapodi, ülkesinin başkenti Roma'da bir gösteride PKK sembolleri ve Abdullah Öcalan fotoğraflarının sergilendiği gerekçesiyle Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Diplomatik kaynaklardan basına yansıyan bilgilere göre Dışişlerince Büyükelçiye benzer gösterilerden ve Öcalan'a İtalyan belediyeleri tarafından fahri hemşerilik verilmesinden duyulan rahatsızlık bildirilirken eylemlerin engellenmesi yönündeki talebin tekrarlandığı ve İtalyan hükümetinin terörle mücadele hususundaki sorumluluğunun hatırlatıldığı kaydedildi. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu, Rusya ve Ukrayna arasında devam eden savaşta Severodonetsk kentindeki tüm yerleşim alanlarının Rusya birliklerinin kontrolüne geçtiğini açıkladı. Şoygu, kentin sanayi alanlarıyla dışındaki yerleşim yerlerinde denetim sağlanması için operasyonların Popasnaya kasabası yönünde devam ettiğini ekledi.
Освобождено 97% территории
Öte yandan Rusya Savunma Bakanı esir düşmüş Ukraynalı askerlerin sayısının şu anda 6489 kişi olduğunu iddia etti. Şoygu bunun yanında Rusya güçlerinin denetimindeki Mariupol'de limanın mayınlardan tamamıyla temizlendiğini ve ilk yük gemilerinin Mariupol limanına demirlediklerini belirtti.
55-миллиметровая.
Rusya Savunma Bakanı Rus ordusunun operasyonları sırasında Kırım'la Rusya'nın geri kalanı arasında karayolu bağlantısının sağlandığını kaydetti. Daha önce Kırım'la Rusya'nın geri kalanı arasındaki ulaşım Kerç Boğazı'na inşa edilen köprü ve feribot seferleriyle sağlanıyordu.
¿Cómo es que se va a mantener un bloqueo?
Meksika Devlet Başkanı Andrés Manuel López Obrador, ABD Başkanı Joe Biden'ın ev sahipliği yapacağı tüm Amerika kıtası ülkelerini davet etmemesi sebebiyle Amerika zirvesine katılmayacağını açıkladı. Biden hükümeti Bolivya, Küba, Venezuela ve Nikaragua'yı zirveye davet etmemişti.
Un tipo de
Günlük basın toplantısında López Obrador zirvede Meksika'yı Dışişleri Bakanı Marcelo Ebrard'ın temsil edeceğini belirterek zirveye gitmiyorum çünkü Amerika'nın tüm ülkeleri davetli değil ve yüzyıllardır dayatılan politikanın değiştirilmesi gerektiğine inanıyorum. Dışlama, sebepsiz hakim olma isteği, ülkelerin egemenliğine, her ülkenin bağımsızlığına saygı duyulması gerekir dedi.
genocida del pueblo que va a tener
Öte yandan Honduras Cumhurbaşkanı Xiomara Castro geçtiğimiz hafta zirveye katılmayacağını belirterek istisnasız tüm Amerika ülkeleri davet edilirse katılırız demişti. Küba ise kendisinin zirveye katılmasını savunan ülkelerin duruşunu takdir ettiği ve saygı duyduğunu açıkladı.
para el pueblo de Honduras.
South Korea and the U.S. are fully aligned and ready to respond to.
ABD Dışişleri Bakan Yardımcısı Wendy Sherman, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti'nin nükleer deneme yapması halinde çok sert cevap vereceklerini söyledi. Sherman, Güney Kore'nin başkenti Seul'de diplomatik temaslarda bulunduktan sonra yaptığı açıklamada herhangi bir nükleer deneme Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararlarının ihlali olur. Bu denemeye de hızlı ve çok sert bir cevap verilir diyerek tehditlerde bulundu.
Forceful response to such a test.
Dışişleri Bakan Yardımcısı Sherman'ın Kore Yarımadası'na gitmesinden hemen önce ABD ve Güney Kore, Pyongyang'a misilleme adı altında 8 balistik füze fırlatmıştı. Öncesinde ABD, Güney Kore topraklarında 3 günlük kitlesel bir askeri tatbikat düzenlemişti.
<laughs> I'm not one to judge. Okay.
Çalışanlarının onda birini işten atmayı planlayan Elon Musk, Tesla'nın hisseleri hızla düşünce geri adım attı. Daha önce Musk'ın işten çıkarma planlarını ağzından kaçırmasını takiben şirketin hisseleri %9,2'lik bir değer kaybı yaşamıştı. Ardından işçilere attığı e-postada Musk, maaşlı Tesla çalışanlarının sayısının azalacağını ancak saatlik çalışan sayısının artacağını belirtmişti. Musk ayrıca işten çıkarmaların aslında araba, akü paketi yapan veya güneş enerjisi kuran hiç kimseyi etkilemeyeceğini de öne sürmüştü.
I mean, I don't think we should try to have people live for very long
Bugünkü mesajındaysa Musk şirketin kafa sayısında artırıma gidebileceğini ancak maaşlarda artış beklenmemesi gerektiğini söyledi. Tesla ve yan kuruluşları 2021'in sonu itibariyle yaklaşık 100 bin işçi çalıştırıyordu. Musk'ın e-postasından önce ise firmanın LinkedIn'de yaklaşık 5 bin iş ilanı bulunuyordu.
old ideas, and they won't.
Öte yandan Güney Afrika doğumlu patron geçen hafta tüm Tesla çalışanlarının haftada en az 40 saat ofiste çalışmasını talep etti. Musk aksi takdirde işçilerin istifa vermiş sayılacağını söyledi. Tesla ve SpaceX CEO'su ve aynı zamanda Neuralink ve OpenAI'nin kurucu ortağı Elon Musk'ın toplam servetinin 224 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor.
Neither here nor there.
Right on. Have a great night. Thank you for your time.
Bolivya'da ABD güdümündeki darbeyle iktidara gelen diktatör Jeanine Áñez bir kere daha Adalet Divanı'nın karşısına çıktı. Eski diktatör daha önce yargılanmaktan kaçmak için aylarca göstermelik engeller ortaya çıkartmasının ardından bugün mahkemeye getirildi. Öte yandan darbe yönetimi sırasında yakınlarını kaybedenler adalet talep etmek için La Paz Adalet Divanı önünde toplandı. Bolivyalılar Áñez'in mümkün olan en üst seviyeden ceza almasını istiyor.
Que podamos tener la sentencia de esta señora.
Savcının 15 ayrı hapis cezası istediği duruşma Jeanine Áñez'in sağlığının bozulduğu iddiası nedeniyle ertesi güne ertelendi. Áñez yönetimindeki yaklaşık bir yıl süren junta iktidarı boyunca 38 kişi katledildi ve en az 1500 kişi zorla alıkonularak hukuksuz bir şekilde tutuklandı.